Herkese merhaba. Ee, bu Schedule bir isimli oyunun e, Türkçe desteği bulunmamakta. Bununla ilgili de e, biz e, Türk oyuncuları bir arayıştayız. Yani Türkçe yama yapma gayreti içerisindeyiz. Bununla ilgili bazı yöntemler, bazı yamalar internette, YouTube'da mevcut ama bunların birçoğunu denedim ben, çalışmadı. E, hiçbiri çalışmadı. E, onun için de kendim bir araştırmaya girdim. Bir yöntem buldum. Daha doğrusu farklı e, bir kurulum buldum. E, onunla Türkçe yamayı hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Öncelikle şu siteye giriyoruz. E, bu sitelerin linklerini zaten ben vereceğim açıklamaya. E, bu siteden ister buradan indirebilirsiniz ama ben direkt buradan e, zip olarak indirdim. Daha rahat, daha kolay oluyor. Buradan direkt zip olarak indirebilirsiniz. Bunu indirdiğiniz zaman işte masa üstüne geliyor. Buraya indiriyorsunuz masa üstüne. Yani tıkladığınız gibi iniyor. E, bunu e, daha sonra bunu bunu birçok e, forumda falan da paylaşıyorlar zaten. E, update olanını. E, bu bunu indiriyoruz. Bunu da gene linkini koyacağım. Bir de bu e, Nexus e, mod içerisinde e, böyle bir Türkçe çeviri modu var. E, bunu da indiriyoruz. Bu siteye kayıtlı değilseniz ve hani Türkçe yama yapan ya da modlu oyunlar oynayan birisiniz, buraya kayıtlı olmanızı tavsiye ederim eğer değilsiniz. E, buraya kayıt olmanız gerekiyor bunu indirmek için. E, daha sonra buradan ilk zaten buraya girdiğinizde şöyle bir sayfa olur. Bundan linkini bırakacağım ben de. Şöyle bir sayfaya denk gelirsiniz. E, buradan Files'a tıklayacaksınız. Şu kısımdan. Buradan da Manual Manual Download. Buradan da Slow Download var. E, yani bunu alıp bunu da yapabilirsiniz de gerek yok. Buradan Slow Download yapıp direkt başlıyor zaten. beş saniye sonra başlıyor. E, bu şekilde bu üç e, zip dosyasını indiriyoruz bilgisayara. Daha sonra Steam'den e, oyunun yerel dosyalarına şöyle giriyoruz. Yerel dosyaları şöyle bir kenarda dursun. Hatta şöyle yapalım. Şunları kenara alalım. Oyunun yerel dosyaları buradayken şunun e, bunları kopyalıyoruz. Şu me MelonLoader'ın bunları bunun içine atıyoruz. Versiyon ve MelonLoader buraya düşecek şekilde. Bunun içine attıktan sonra bunu kapatıyoruz. Daha sonrasında indirdiğimiz Nexus mod'dan indirdiğimiz zip dosyasını açıyoruz. Bunun içindeki dosyaları da bu şekilde seçiyoruz. Onu da buraya gönderiyoruz. Ben gönderdim çünkü şu an göndermiyorum. Ee, bazı modlar yüklü, onlar bozulmasın diye. Onu da bu şekilde buraya gönderiyoruz. Daha sonra bunu da kapatıyoruz. Ondan sonrasında buraya girip bu e, son tamamlanmış hali, daha fazla çeviri olduğu için e, bunu yükleme gereği duyuyoruz.
Yani yükleme edebilirsiniz ama yüklemeniz daha yani daha fazla kelime çevirmiş bir e, zip dosyası bu. Daha fazla kelime çevirmiş olduğu bir zip dosyası. Burada da Auto Translator. Burada da zaten görebiliyorsunuz burayı. E, bunları şunları kopyalayıp bakın tekrar orayı bir göstereyim. Hatta tekrar açayım. Schedule'a girdim. E, update dosyasına girdim. Burada Auto Translator diye bir e, dosya var. Onun içine giriyorum. Buradan da içine giriyorum. Sonra bunları kopyalayıp buraya atıyorum. Bu kadar. Yapacağım, yapacağımız işlemler bu kadar. Ha, şunu da yapabilirsiniz tabii ki. Yani şunu da şöyle atabilirsiniz. Ben birebir kendi uyguladığım yöntemle gösterdiğim için yani bu da zaten aynı şeye tekabül ediyor. Böyle de yapabilirsiniz. Bunu direkt sürükleyip buraya da bırakabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Bunu yaptıktan sonra oyunu açtığınızda oyun bir e, iki dosya birden açacak. Bir değil, iki dosya, iki dosya birden açılacak. Birisi bu. Şöyle bir ekran gelecek. Korkmayın. Bu e, modları yüklüyor. E, içerisinde sahip olan modları yüklüyor. Ben de var olan modları gösteriyor burada. Size sadece e, şu translatör falan gözükecek. Modları yükledikten sonra da oyunu açacak arka planda birazdan. Şu an açtı oyunu. Benim diğer ekrana verdi oyunu şu an. E, şuradan da görebilirsiniz şöyle. Hani oyunu da şöyle taşıyayım yukarı doğru. Şöyle baktığınız zaman oyun devam et falan yazıyor. Niye tam ekran olmuyor bu burada? Şöyle yapalım. Heh. Gördüğünüz gibi oyun burada Türkçe olarak gelmiş olacak önünüze. Ee, oyun Türkçesi iyi. Sadece bazı yerlerde bazı patlamalar var. Onlar genel çevirinin kendisiyle alakalı var. Ee, ona yapacak bir şeyimiz yok. Durum bu kadardı. Böyle bir yardımcı olmak istedim. Çünkü kendim de çözdüm. Aradım bulamadım. Hani benim gibi arayıp da bulamayan varsa en azından bu video onlar için e, net bir çözüm sağlayabilir. Buraya kadar izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.